Festivalde kutlama yapılır değil mi?
Evet.
Bugün ona kutlama yapması için bir sebep verdim.
Aa.
Tatlım, ne var? Niye böylesin sen? Bir şey mi oldu? Ni- niye ağlıyorsun? Ben bir hata mı yaptım yoksa?
Mai, bugün kutlayacak çok şeyimiz var. Sonunda hayallerime kavuşuyorum. Dileyin benden ne dilerseniz. Çok eğlenceli olacak.
Aa.
Hadi bakalım.
Hadi.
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 Sana bir şey yapmadım ki ben. Annem mi bir şey dedi?
Her şey bitti.
Her şey bitti de ne demek?
Ben artık artık asla polis olamayacağım.
Polis olamayacak mısın? N- neden?
Sen benim yaşadıklarımı asla anlayamayacaksın.
Nerede kaldı bu Gujaratlı kız? Mai, Mai, Mai geldi, geldi. Hadi geldi.
Geldi mi? Şarkıyı çal, şarkıyı çal. Hadi, hadi, hadi Sako, hadi, hadi. Dans etmeye başla. Hadi dans et, dans et, hadi. Ne oldu, belini mi burktun?
Bırak gideyim Mayı.
Bence de gitmelisin. Hatta bu evden gitmelisin. Bunun için gereken her şeyi yaptım. Zaten benim sayemde artık polis falan değilsin. Hatta çok yakın bir zamanda artık benim gelinim de olmayacaksın.
Mai, şunun yüzünün haline bak. Artık verdiğin en küçük şok bile onu derinden etkiliyor.
Evet. Mayı'ya meydan okursan bunun bedelini ödersin. Öyle değil mi? Hevesin mi geçti?
Göster, göster kibrine. Hadi görelim bakalım. Polis gururun nerede kaldı ha? Göstersene. Şimdi masum kedi gibi duruyorsun. Ben sana en başında söylemiştim. Bir polis asla benim evime gelemez.
Kendimi suçluyorum. Senin hakkındaki tahminim çok yanlış çıktı. Açıkçası genelde tasasız ve sert bir kadın olduğunu düşünmüştüm. Ama hayır. Kesinlikle korkak bir kadın olduğunu ortaya çıktı. Kendine yakışanı yaptın. Beni sırtımdan bıçakladın. Açıkçası her ne yaptıysan çok incindim, doğru. Ama yıkılmadım. Ve asla yıkılmayacağım. Masum olduğumu kanıtlamak ilk hedefim olacak. Bugün keyfin çok yerinde. Yarın benimki öyle olacak. O zamana kadar tadını çıkar.
Dans edelim mi? Canı çok yanmış ama pes etmemiş.
Bir dakika, bir dakika. Baksana memur bey, dinle. İki dakika amirle görüşmeliyim.
Akademi kapandı. Yarın gelin lütfen.
Yarın mı? Yarın, yarın çok geç olur. Hemen şimdi bugün konuşmalıyım ne olur. Çok önemli bir işim var.
Size hayır dedim.
Ne olur yapma, anlamıyorsun. Yalvarırım, ayaklarına kapanırım. İki dakika hemen bitecek lütfen.
Git dedim sana. Beni anlamıyor musun? Sabah gelirsin.
Bu aynasızlar laftan anlamıyor ki. Ne yapacağım ben? Danağın masum olduğunu nasıl ispatlayacağım?
Hayalinin gerçekleştiğini görmek istiyorum. En kısa zamanda polis ol.
Affet beni baba. Sana iyi bir evlat olamadım ben.
Danağın hayali suya düşemez. Niye başkasının cezasını çeksin? Ne pahasına olursa olsun bir yolunu bulacağım.
Bekle bekle bekle. Nereye gidiyorsun? Dur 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 dur.
Efendim, efendim, e, iyi günler efendim.
Raghu, sabah sabah neden geldin?
Efendim, acilen bir şey konuşmalıyız karım hakkında. Çok büyük bir yanlış anlaşılma var. O çıkarmadı sorunu. Niye cezayı o çekiyor?
Şimdi neyin doğru neyin yanlış olduğunu polis öğretmeye mi kalkıyorsun? Polisin gözleri görmüyor mu sanıyorsun? Kim bu saygısız?
Raghu, Raghu Çadav efendim. Dhanak Parekh'in kocası.
Oo. Raghu Çadav demek. Dombivli'nin sözde patronu. Hapisten yeni çıktın değil mi? Eşinin dürüstlüğüne kefilsin öyle mi yani? Patel bu durumda hırsız hırsızı mı desteklemiş oluyor?
Hayır efendim, Dhanak hırsız değil. Bablu'yla da hiçbir alakası yok. Onunla o gün tanışmıştı zaten.
Gördüğümüz yanlış mıydı yani?
Efendim, gördüğünüz her şey doğru olmayabilir. Gerçeğin düşmanı çok olur.
Raghu, Sen mesleğini değiştir ve avukat ol. Patel, elinde kanıt falan yok bunun. Sadece gevezelik ediyor. Atın dışarı.
Raghu çık hadi dışarı.
Hayır, hayır, hayır efendim. Gitmeyeceğim. Siz beni dinlemeden buradan hiçbir yere gitmeyeceğim. Bırak beni, bırak, bıraksana. Dhanak sağlam bir polistir. Yüzde yüz masumdur. Hatta beni bile dürüst biri yapacak. Kötü olsa niye bunu yapsın?
Bak Raghu, sessizce git buradan. Yoksa polis akademisine izinsiz girip isyan çıkarmaktan seni içeri tıkarım.
Yapın efendim. İtiraz etmem, atın beni. Hatta gerekirse asın da. Ama lütfen Dhanak'ın polis olma hayalini yıkmayın. Yaşayamaz efendim, yaşayamaz.
Ne bakıyorsunuz şuna? Atın dışarı.
Efendim lütfen, lütfen efendim, lütfen yapmayın, lütfen.
Yürü hadi hadi dışarı çıkıyoruz. Yürü.
Ah!
Hayır Raghu,
Hey, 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 hey.
Beni dinlemek zorundasınız.
Raghu bak silahını indir. Silahı bana ver.
Raghu'nun sicilini açıp bakın. Silah tutuyorsam amacım tehdittir. Ateş etmek değil. Zaten o zaman Dhanak'ı tanımıyordum ben. Şimdi çok değişti. Kimseye saldırmayacağım. Silahı kendime doğrultacağım ve bu silah dolu. Dirime inanmadınız, ölüme inanırsınız artık. Kendimi öldüreyim mi? Yapayım mı? Efendim, Dhanak'ı akademiden çıkarmayın. Ne olur onun hayalini yıkmayın. Lütfen.
Saçmalamayı kes ve defol git buradan. Çıkarın onu.
Efendim bunu yapmayın lütfen.
Yürü. Zorluk çıkarma.
Dhanak suçlu değil.
Yürü.
İnanın o bir şey yapmadı.
Yürüsene.
İnanın lütfen, o iyi biri. Hayır, bırakın efendim, bırakın beni lütfen, dinleyin.
Defol git buradan.
Efendim yapmayın bir dakika lütfen.
Defol. Uzaklaş.
Affet beni güzelim. Hayalini kurtaramadım işte.
Ah! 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 Bablu yapma lütfen. Bırak beni. Ah!
Bablu'nun mahkemesinde hata ve ihanetin tek cezası var. Ölüm.
Bablu, gazetede çıkan o fotoğrafı oraya Savitri göndermiş. Senin adını da ispiyonlamış.
Sevgili Daşrat Mahallesi sakinleri, hepinize çok ama çok güzel bir festival diliyorum.
Öyle mi diyorsun? Bu haberle birlikte Savitri'nin ölüsünü de getirmen gerekirdi kuş beyinli.
O kadar kolay değil miydi ya?
O kadın bize ihanet ediyor ve biz hiçbir şey yapmıyoruz. Eğer beni bıraksaydın o pisliği o gün öldürecektim. Ama bana engel oldun. O cadı gerçek yüzünü gösterdi.
Madem gerçek yüzünü gösterdi, şimdi de benim gerçek yüzümü görecek. Hadi git, Savitri'yi buraya getir. O pis kanını alnıma sürene kadar kutlama falan yapmak istemiyorum. Hadi git getir onu hemen. Getir dedim.
Bekle. Bir iş daha. Mumbai'de ne kadar patron varsa hepsini ara. Ben kararımı verdim. Onun işini bitireceğim. Savitri'yi onların önünde öldüreceğim. Böylece Bablu Yadav'a kafa tutmanın sonuçlarının ne olduğunu bütün dünya öğrenecek.
Bir zamanlar renk festivali benim için çok güzeldi. Ama bugün kendimi çok yalnız hissediyorum. Ne ailem yanımda, ne babam, ne de Raghu. Nerede kaldın Raghu?
Ben şimdi hangi yüzle Dhanak'ın karşısına çıkacağım? Ne polis olma hayalini gerçekleştirebildim ne babasını yatıştırabildim.
Baba. Bugün festival günü. Bari bugün gözlüğünü silseydin.
Hiçbir şeye bakmak içimden gelmiyor. Sen gittiğinden beri bir şey göremiyorum. Sen gittiğinden beri hayatım renksiz oldu. Renkleri geri almaya geldim. Beni boyarsın değil mi?
Sana boya sürmeden benim festivalim başlamaz ki baba.
Festival günün kutlu olsun kızım.
<laughs> Senin de baba. <laughs>
Günlerce senden ayrı kalmak çok zor geldi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün seninle görüşmemizin tek sorumlusu Raghu'dur kızım. Evet, Raghu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.